Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Geçmiş, şu an ve gelecek hakkında bize neler söyleyecek. Kendisiyle ilgili, sizin ilişkinizle alakalı bildiğiniz ya da bilmediğiniz duyguları, düşünceleri ya da hayatıyla ilgili konulara şöyle bir bakalım istiyorum. Bu bir kolektif açılımdır, unutmayın. Üzerimize uygun olanı alalım. Yani her noktada size uyabilir. Bazı noktalar uymayabilir biliyorsunuz. Oralara bakın derim. Şimdi geçmiş olarak başlayacağız. Geçmişte neler olmuş? Geçmiş duyguları nelermiş? Geçmişten bugüne kadar neler değişmiş? O zaman yoğun duyguları var mıymış yoksa gelecekte mi artmış gibi, yani burada birçok noktaya bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Aklınızdaki insan. Tabii beni her türlü ilişki formu dinleyebiliyor arkadaşlar. Yani kendinize uygun olanı almanız yeterlidir. Geçmişte neler olmuş bakalım. Aklınızdaki insanla ilgili. Evet, şimdi geçmiş enerji olarak alıyoruz. Şöyle bir başlayalım istiyorum aklınızdaki insanla ilgili. Kılıç üçlüsüyle başladık arkadaşlar. Ben zaten size buradan göstereceğim, anlatacağım. Uf, evet. Bunlar geçmiş enerjiler. Geçmiş zaten biraz daha toksit geldi bakalım. Şimdi arkadaşlar partneriniz burada toprak grubu olabilir ama olmak zorunda değil. Burada yani boğa, başak ya da oğlak burçları daha aktif gelmiş. Burada geçmişte böyle gözüküyor.
Dediğim gibi zaten bir astrolojide, yani bir doğum haritasında birçok, mesela Venüs'ünüz olabilir, yükseleniniz olabilir, Mars'ınız olabilir. Değişiyor. Ve bu arada arkadaşlar benden ilişkisel açılımlar alabiliyorsunuz. Bu doğum haritalarında gibi, yani sinastri gibi, ilişki analizi gibi. Bu alanda yorumlara yazdığınız zaman da, çünkü her zaman görme durumum olamıyor. Ama sayfamda topluluk kısmında var. Çünkü bunların daha nokta atışı olmasını istiyorsanız tabii ki de özel danışmanlıklar alıyorsunuz. Şimdi ben geçmiş enerjisiyle başlıyorum. Bakın burada bir geçmişte oluşan bir kalp kırıklığı, bir üzüntü var. Bu insanla aranızda geçmişte şöyle bir şey olabilir. Baştan gelen bir engel olabilir arkadaşlar. Hani bu insanın belli bir hayatı, bir ailesi ya da bir düzeni olmuş olabilir. Ya da aile sizin için bir engel olmuş olabilir. Şimdi bu insan geçmişte size karşı aslında böyle maddi manevi olarak bakmak istemiş. Yani bu düşünce anlamında bir sıcaklık kurmak gibi istemiş ama araya üçüncü durumlar sokmuş. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi farklı bir insan olabilir. Söylediği sözler, sorumlulukları, sorunları olabilir. Burada yaralayan ve can yakan durumlar olabilir. Şimdi burada verilmesi gereken bir karar varmış aslında. Hatta biraz da ilişki ciddiye giderken de verilmemiş olabilir ama burada verilmesi gereken kararı partnerin çok vermediğini görüyorum. Geçmiş enerjisinde biraz daha bu var. Ve bakın buradan aslında size karşı bir bağlılığı, bağımlılık enerjisi de varmış. Yani hatta birbirinize karşı oluşturduğunuz iki tarafında tutkusal çekim, böyle yakınlık, birbirine karşı koyamamak gibi durumu varmış. Ama bakın buradaki partner size karşı o kadar küçük şeyler yapıyormuş ki, yani hani böyle gerçekten çok ufak tefek şeyler ve bununla birlikte size karşı yoğun çekim ve tutkusu yoğunmuş. Ama burada hoş olmayan size tutkusal da yaklaşıyor olabilir. Yani hani size hem az şeyler veriyor hem sizden beklentisi yüksek oluyor. Ya da farklı insanlarla farklı şeyler. Bunu zaten yaşamış olabilirsiniz. Çünkü bu insanın geçmişteki duygularına geliyor. Yani buradan aslında şu var. Sizi üçlü bir şeyin içine sokmuş olabilir. Size ihanet etmiş olabilir. Bu her şey olabilir. Yalan söylemiş olabilir, dolandırmış olabilir. Bununla ilgili ve size karşı tensel bir isteği, çekimi daha yoğunmuş burada. Bu yüzden de size karşı adımlar atıyormuş. Geçmiş enerjisinde bunlar daha sık geldi. Ve bakın burada Size karşı aktif bir şekilde bir şeyler yapmak istemiş. Yeni bir başlangıç ya da sıcak dolu, işte aradaki spiritüel enerji, çekim, tutku, cazibeniz, dış görünüşünüz bu insanı geçmişte etkilemiş ve bununla birlikte yüz yüze görüşmeler, bir yerden bir yere gitme, yanınıza gelme gibi durumları geçmişte daha çok istemiş bu insan. Bakın burada bir mahkeme olmuş olabilir ya da yüzleşme. Nasıl desem, bu insanın üçlü durumları daha gündemde geliyor ya da böyle daha başıboş ya da sorumsuz ya da böyle daha flörtöz ya da bazı durumlarla ilgili. Şimdi bunlarla ilgili bir yüzleşme yaşamış. Ne yaptığının farkına varmış ya da yüzleşmek zorunda olmuş. Bunu bir şekilde hissediyor, görmüş veya bu insanın yüzüne vurmuş olabilirsiniz. Yani bu biz mesela ayrıldık, sen bunu bunu yaptın ya da şu bu oldu diye burada bir yüzleşme, bir sorgulama olmuş bu insanla ilgili. Geçmişte bunu da yaşamış, görmüş ve sizinle alakalı bir uyanışı gerçekleşmiş. Burada bakın şimdi canı çok yanmış olarak gözüküyor ama sizin de canınızı çok acıtmış. Yani çok fazla sırtınızdan vurmuş. Öyle söyleyeyim. Yani buradan sizden bir şeyler almış almış gitmiş. Yani bu bir gelen bir giden tip tarzı bir ilişki formu geldi ama çok fazla da sizi yaralamış. Bunun çok farkında. Yani birazcık şey umursamaz gibi de davranmış dışarıya yönelik. Yani hani orada olduğunu pek hissetmemiş, işte hayatına bakmış, gezmiş içmiş de olabilir. Size karşı bir şeyler olduğunu biliyorsunuz ama hep küçük şeyler, fazla şeyler değil gibi. Geçmiş enerjisine birazcık toksit geldi diyebiliriz. Şimdi biz şu ana bakalım. Yani şu, geçmişte böyleydi. Yani böyle duyguları böyleymiş arkadaşlar, en azından size karşı. Çok az şeyler varmış. Onu söyleyebilirim. Peki şu anda bakabiliriz. Şu ana bakalım. Şu anın enerjisinde neler var? Evet, bakalım şu andaki duygularında neler değişmiş, neler hissediyormuş. Bunu alacağım arkadaşlar. Kendisi attı çünkü niyet ettim. Bakalım. Evet. Burada direkt sizi verdi bakın. Kılıç kraliçesi olarak bir şeyler değişmiş olarak gözüküyor zaten.
Bakın yine burada kılıç onlusu geçmişte de vardı ve tuhaf ki fark ettiyseniz tam burada geldi. Yani sonlarda geldi yine. <laughs> Demek ki bu enerji aktif bir şekilde devam ediyor. Yani geçmiş olsa da demek ki bu acı enerji partnerinizden geçmemiş ya da o acıları tam anlamıyla sarmamış. O yüzden. Tılsım onlusu gene geldi. Yani sizinle yine bir aynı çatı altında düşünme planı var. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Şu anda da düşünüyor ki partner diyor ki o bana artık tavrını, net tavrını koydu. Bunun farkındayım. Yani görebiliyorum, hissedebiliyorum. Artık eskisi gibi değil. O artık bakın kendine döndü. Kendi netliği oldu. Benden istekleri var. Net kararları var. Biraz da umursamaz davranıyor zaten. Burada diyor size karşı. Bunun çok farkındayım. Artık bunu anladım. Ve burada bir dönüşüm yaşadı diyor o. Bir dönüşüm, bir değişim yaşadı. Böyle değildi daha önceden. Bir şeyler oluyordu ama şu anda artık sınır çizdi bana ve daha kendi önünde. Yani artık kendi sınırını çizebilen bir insan oldu diyor. İlk fark ettiği şey bu sizinle alakalı. Şimdi diyor ki o beni duygusal olarak çok tatmin ediyordu. Çok fazla duygularımı tatmin ediyordu, besliyordu ama şu anda bana küstü, gönülsüz, benimle alakalı bir şeyler yapmak istemiyor. Yaptığımı da pek memnun olmuyor, pek de görmüyor sanki. Eskiden olsaydı beslerdi ama şu anda bana küstü böyle. Bir gönülsüzlüğü var diyor içten gelen. Yani bu insan sizi hissediyor. Ah, diyor ki hep bahanelerimin arkasına saklandım ya da sorunlarım vardı. Ama artık ilerleyeceğim nokta kalmadı. Benden daha somut şeyler, daha elle tutulur şeyler istiyor. Aslında ben de düşünüyorum diyor. Ama bu dediğim gibi eğer bu insanın hayatında köklü bir insan varsa hala bunu değiştirmeyi düşünmüyor. Yani sabit, bunu kırmayacak. Çünkü şu anda ben önümü göremiyorum, yapabileceğim bir şey yok diyor. Benim zaten yüklerim, sorumluluklarım var. Ben ayakta nasıl yürüyorum fark ediyor musun diyor. Bir de beni anlayabiliyor musun diyor. Sen sadece bana küsüyorsun ya da yaptığım hiçbir şeyden zaten memnun olmuyorsun ama diyor seninle ben hala bir ciddi şeyler düşünüyorum ama bunun için yeterince gücüm ya da durumum yok. Şimdi size bir noktada kızmış arkadaşlar.
Diyor ki sen çok fazla çevrenin dolduruşuna geliyorsun. Eş, dost, arkadaş, onları çok dinliyorsun. İşte aramıza dedikodular girdi, laflar girdi, sözler girdi. Sen bunlara dinledin ya da aramız bir şekilde açıldı. Size karşı bir kızgınlığı var bu konuda. Ani bir şekilde gelmek istiyor ve size karşı zaman zaman böyle yükselen enerjisiyle kızgınlaşıyor burada. Çünkü ona karşı da bazen ego yaptığınızı, arkanızı döndüğünüzü düşünüyor bu konuyla alakalı. Ve bakın zaten bu süreç uzun bir süreç. Bakın geçmiş de değil, gözden geçirme süreci. Verilen emekler var, farkındayım diyor. Yani emeklerimizin karşılığını almadık, almadın ama seni sırtından çok bıçakladım, çok vurdum. Bunun çok biliyorum. Artık fark ediyorum ki bu yüzden de hareket edecek. Senin de sabrın, enerjin kalmadı. Bununla birlikte kendisi de acı çekmeye başlamış. Yani ben geçmişte birazcık daha sizin acı çektiğinizi düşünen bir insan olduğunu ama şu anda daha çok kendisinin acı çektiğini bu konularla ilgili görüyorum. Peki bakalım gelecekte nasıl olacak? Bir eylem göremedim şu anda. Ama bir gelecekte aklınızdaki insan, kalbinizdeki insan neler düşünecek, neler görecek ona bir bakalım istiyorum. Evet, bakalım gelecek olarak alalım. Tabii arkadaşlar şöyle bir şey vardır zaten. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman zaten size mutlaka uyar. Çünkü tarotun böyle bir enerjisi vardır. Zaman o yüzden yani hani herkese aynı anda uyumayabilir ve sonra da gerçek olabilir. Yani bunu mesela dinlersiniz, bir bakarsınız bazılarına şu anda uyarken bazılarınıza birkaç gün sonra uyabilir, bir hafta sonra uyabilir. Tarot böyle bir şeydir zaten. O yüzden hepiniz birçok insan tek bir enerjiye dinleyebiliyorsunuz. Çünkü burayı dinlerken hepinizin aldığınız ya da bir kelime bile olsun size hissedilen farklı şeyler geliyor. Yani cevaplar hepinize geliyor aslında. Şimdi bakalım gelecek olarak aklınızdaki insanla ilgili neler olabilir? O geldi, kendisi geldi. Almayacaktım. Demek ki geldi. Neyse, en son açacağım bunu. Adım dedik. Adım burada geliyor arkadaşlar ama bakalım. Evet. <laughs> Bu insan gelecekte size geliyor. Bakın Kılıç Kraliçesi'nden artık İmparatoriçe enerjisine yükseliyorsunuz. Daha bir değişim, bir dönüşüme giriyorsunuz. Neden geldiği de belli oldu şimdi.
Oo, çok güzel. Evet, bakın güneş kartı da geldi zaten. Oo, bakın kupa ası düşmüş, görüyor musunuz? Bunlar zaten arkanadır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bu insan gelecekte size karşı tutkusal bir daha özlem, böyle tutkusal bir ani tutkusuyla gelecek olan bir adım olacak. Bunu düşünüyor, tutkuları yükselecek ve size karşı bir yola gelme, bir adım atma hissiyatı olacak. Bakın burada bir adım atacak gözüküyor. Bu insan alkol alıyorsa içip gelebilir size ama bu geldiği adım gelip geri gidecek. Yani böyle çok yüksek bir adım olmayacak. Ama sizden gördüğü imparatoriçe enerjisi olacak. Yani böyle artık özdeğerde, özgüvende, bolluk, bereket ve kimseye ihtiyaç duymayan ve kendi kendine yetebilen ve güzelliğiyle, enerjisiyle sizden bu enerjiyi alacak. Ve bunu aldıktan sonra bakın burada bir ikileme düşecek. Sizin çok doğru şeyler göremediğinizi, şu anda daha çok mantıksal davrandığınızı ve hayatınızda başka biri olabilir mi gibi bir düşünceye, bir mücadele. Onu kimseye veremem, o benim <laughs> gibi gerçekten öyle bir düşünceye gelecek arkadaşlar. Bununla birlikte sizin elinizde işte o zaman biraz daha elle tutulur somut bir şey geliyor bakın. Bundan dolayı bu biraz hızlı adım olarak geldi. Çok zaman geçmeyecek. Bu insanın böyle atak yapması için çünkü sizi kaybetmek istemeyecek, çaldırmak istemiyor. Her ne kadar basiretsizliği de olsa. Ve burada bakın bu insanın özellikle maddi anlamda bir geliri ya da bir durumu, bir artık hani bir kapıdan geçmek için bu insan için daha çok biraz daha zaten o yüzden toprak grubu daha şey geldi. Daha dışa dönük, yani daha ağır ilerleyen, somut şeyler düşünen, daha mantık çalıştıran duyguların önüne ve burada sizi büyülemeye gelecek. <laughs> Gerçekten de büyülemek isteyecek. Ve burada bir buluşmanız olacak arkadaşlar. Bir görüşeceksiniz bu. En azından konuşacaksınız ama burada bir karşılıklı bir görüşme var. Bununla birlikte size somut artık daha güvenli adımlar atmak isteyecek. Ama bunun da zamanı var. Yani bu düşüncede bir şey. Ama yine de burada egolar hakim olacak diyor. Benim istediğim senin istediğin olsun tarzı devam edecek. Ama aşk kazanıyor arkadaşlar. Bu insandan size gelen güzel güzel aşk dolu, aşkla geliyor, sevgiyle geliyor ve geliyor. <laughs> Bakın haberler yolda diyebilirim aklınızdaki insandan. Çünkü hemen çok hızlı kartlar verdi. Bu insan geliyor arkadaşlar. Zaten çok beklemiş. Gelecekte özellikle size bir geliş var.
Ve bakın özellikle sistemsel de, yani geçmişte bir şeyler olmuş ama yani şu olacak tabii burada dediğim gibi gelecek ama geri gidecek. Yani sonrasından aşk enerjisi aktif olacak. Bununla birlikte daha somut adıma yavaştan geçecek olarak gözüküyor. Evet, açılımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım bütün güzel enerjiler her daim sizinle olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.